Dicle halkına selam ve saygılarımızı iletiyoruz. 13, kısmetse 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Dicle halkına selamları var. 14 Mayıs sonrası inşallah hem Dicle'de hem Türkiye'nin tamamında yepyeni bir güneş doğacak ve ülkemiz aydınlık bir geleceğe yelken açacak. Teşekkür ediyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Hasan hocamız ilçemize ziyaretinden dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyorum. İnan ki inşallah bu tür ziyaretler bu seçim ağzı hemen hemen her gün olacaktır. Dicle hakkında beklentileri neyse geldiklerimiz zaman bize bu haklarını iletebilirler.
Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin gençler. Kılıçdaroğlu'nun sizlere selamları var. Ben onun baş danışmanıyım. Var mı Kılıçdaroğlu'na bir mesajınız? Mesajı Ateş Kılıçdaroğlu da hayır. He? Dinleyin. Hadi hadi bakalım. Ate mı?
Dicle'yi bir düzene soksun lütfen.
Hangi açıdan?
Yani biz okula gidiyoruz ama bir servisimiz yok.
Servis yok.
Evet.
Yani şöyle başkan, biz iktidara geldiğimiz zaman tabii ilçe, hani Milli Eğitim Müdürlüğü efendim,
Beni servise almıyor. Geçen sene vardı, niye kapattılar? Ben onu anlamadım.
Onu tekrardan alabilir misin?
Şehir içi servis. İnşallah başkanım, yani iktidarımızda bunu çözeceğiz. İnşallah. İnşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyorum. Sağ olasın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kılıçdaroğlu'nun sizlere selamları var. Ben onun baş danışmanıyım. Silabe Kılıçdaroğlu ile kişi hayır. Tüm mesajı baş Kılıçdaroğlu ile hayır. Kurmancı efendi mi? Mesajı ve hayır Kılıçdaroğlu.
İnşallah onu çıkaracağız.
İnşallah.
Yani şeyimiz odur.
İnşallah.
İnşallah onu ilk turda bitireceğiz.
İnşallah. İlk turda bitirelim. 20.08. İyi günler diliyorum size. Hoşça kalın. Gençler, hayırlı işler. Sıhhatler olsun hepinize. Kılıçdaroğlu'nun gençlere özellikle selamları var. Hepinize selam söyledi. Var mı bir mesajınız Kılıçdaroğlu'na? Peki, görüşmek üzere. Sıhhatler olsun.
Cumhuriyet şey, o nedir? Cumhur İttifakı Millet.
Millet İttifakı.
O dedi yeri de valla.
Biz Millet İttifakıyız.
Tamam. Tamam.
Millet İttifakı milletindir.
Tamam. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Hadi güle güle. Hadi teşekkür ederim. Lokanta kadar mı?
Diyarbakır'dan Millet İttifakı olarak biz en az 3 milletvekili çıkarmayı hedefliyoruz. İnşallah Allah utandırmaz, 3 milletvekili alacağız.
İnşallah.